Hepimizin mutlaka neredeyse her sene girip tekrar tekrar bitirdiği oyunlar vardır. Bu kimisi için GTA serisinin eski oyunları, kimisi için Max Payne oyunları, kimisi için Silent Hill, kimisi için de Metal Gear Solid gibi oyunlar olabilir. Çünkü bu oyunlarda çok büyük bir avantaj var. Nostalji. Tabii ki de oyunlar da güzel fakat çocukluğumuzda oynadığımız oyunlar çocukken bize öyle bir zevk veriyordu ki tekrar tekrar dönüp o çocukluğumuza dönmek istiyoruz. Ve oyunlara her sene girip bitiriyoruz. O eski anılar gözümüzün önüne geliyor. Bitirdiğimiz oyunlardaki bölümlerin hala hatırladığımız kadar iyi olması bize dopamin sağlıyor. Ve tekrar oynadığımızda aynı hissi yaşamak aşırı güzel hissettiriyor. Haritaya bile bakmadan bildiğimiz bütün o lokasyonlar, tanıdık yüzler, nefret ettiğimiz bir karakterin ona ne kadar nefret beslediğimizi oranla bir o kadar da sevgiye dönüşmesi bize bunlar iyi geliyor. Bir bakmışsınız oyunlardaki karakterler liseden kalma arkadaşlarınız gibi arada görüştüğünüz fakat gerçekten sevdiğiniz insanlara dönüşmüş. Onlarla vakit geçirmeye başlamışsınız. Değer vermeye başlamışsınız. Peki size çıktığı dönemde veya çocukluğumda oynamamama rağmen bana aynı hissi veren bir oyun var desem, bu oyunu 2021 yılında ilk defa oynadım ve bitirdim desem ve 2021 yılında oynamama rağmen çıktığı senenin 15 sene gerisinden gelmeme rağmen zamanımızın bütün oyunlarından daha fazla sevdiğimi söylesem, zamanında oynamamış olmama rağmen bana nostalji hissi yaratıyor desem, evet, böyle bir oyun var. İsmi de Vampire: The Masquerade Bloodlines. Daha önce hiç oynamama rağmen beni evimdeymişim gibi hissettiren o güzel mi güzel oyun. Artık oyun motorundan mıdır yoksa grafiklerinden midir yoksa vampir temasıyla birlikte karanlık bir oyun olmasından mıdır bilmiyorum ama Vampire bana bu duyguları yaşatabilen tek oyun. Fakat daha fazla ilerlemeden birazcık size oyundan bahsedeyim. Vampire The Masquerade Bloodlines 2004 yılında Troika Games tarafından geliştirilmiş ve yayıncılığını Activision'ın kanlı ellerine bırakmış dünyanın en iyi RPG oyunlarından birisi. Bu oyunu çok fazla duymamış olabilirsiniz çünkü kanlı elli tabirinde bulunduğum Activision oyunu maalesef ki ölüme terk etti. Kendileri ise şu anda her sene birbirinin aynısı olan ruhsuz Call of Duty oyunlarını çıkarmaya devam ediyor ve buradan para kazanıyor. İsterlerse 100 tane Call of Duty çıkarsınlar, buna eski Modern Warfare'larda dahil hiçbir zaman Vampire'ın canlılığına, ruhuna ulaşamayacaklar. Peki Activision bu oyuna nasıl ihanet etti? Nasıl bu oyun bu duruma geldi ve niş bir kitle tarafından oynanan bir oyun haline aldı? Bunun cevabı için oyunun geliştirilme aşamasına bir göz atmamız gerekiyor. Troika Games Activision çatısı altında oyunu geliştirdiklerinden kaynaklı Activision'ın iki dudakları arasında çıkan söze bağlı kalmak zorundaydı. O zamanların en güçlü oyun motorlarından biri olan Source ile Vampire The Masquerade Bloodlines'ı geliştirmeye başlıyorlardı. Source motoru o kadar iyiydi ki 2004 yılında çıkmış bir oyunda şöyle mimikler görebiliyordunuz. Zamanının çok ötesindeydi. Gerek fizikleri gerekse karakterlerdeki mimikler ve animasyonlar olsun. Fakat Source motoru Valve firmasına ait olduğundan kaynaklı Valve'ın bir şartı vardı. Bu oyunu Half-Life'dan önce yani 16 Kasım 2004'ten önce çıkaramayacaksınız demişti Activision'a. Activision da peki deyip sessizliğe büründü. Fakat Activision bu konuda birazcık sabırsız davranmıştı. Hayır, Half-Life'dan önce çıkarmamıştı oyunu. Half-Life'ın çıktığı gün Vampire The Masquerade Bloodlines'ı çıkardılar. Şimdi buradaki problemimiz şu. Birincisi oyunda çok fazla hata vardı ve Activision bu hataları görmezden gelerek bu oyunu piyasaya sürmüştü.
Çünkü acelesi vardı fakat acelesinin ne olduğunu emin olun kimse bilmiyordu. İkincisi ise oyun hatasız bile olsa, ne kadar iyi olursa olsun o dönem dünyayı kasıp kavuran Half-Life'ın devam oyununun çıkış günüydü. Yani Half-Life 2. Şurada GTA 6 trailerı için insanlar yanıp tutuşuyor. GTA 6 ile aynı gün bir oyun çıkarırsan insanlar onun yüzüne bakar mı ne kadar iyi de olsa, bir düşünün bakayım. Tabii ki de hayır. Öncelik her zaman GTA 6'da olur ki burada da öyle oldu. Vampire The Masquerade Bloodlines çıkışını yaptı ve güzel bir satış sağlayamadı. İlk gün sadece 74 bin adet satarak Activision'a hayal kırıklığı yaratmıştı. O sırada Half-Life'da belki 100 binleri, belki de birkaç gün içerisinde milyonları geçmişti. Activision'ın bu hareketinden kaynaklı günümüzde hala dünyanın en iyi rol yapma oyunu diye nitelendirilen Vampire The Masquerade Bloodlines tarihe gömülmüştü. Üstüne bir de yetmezmiş gibi Activision suçu Troika Games'e atmıştı. Ve oyunun çıkışından birkaç ay sonra, yani 2005'in erken safhalarında stüdyoyu kapanmaya mahkum etmişti. Fakat yıllar sonra oyunun fanları oyunu kendileri güncellemeye başladı. Oyunun durumu o kadar kötüydü ki 5 dakikada bir çöküyordu ve fanlar duruma el atıp Unofficial Patch adında bir yama yayınladı. Bu Unofficial Patch sayesinde oyun neredeyse pürüzsüz bir hale gelmişti. Hala da 2023 yılında bu Unofficial Patch denen modun yeni sürümleri çıkıyor. Düşünün, böyle bir tutkudan bahsediyoruz. Doğal olarak bu patch sayesinde insanlar oyunu tekrar keşfetmişti ve oyun artık hak ettiği ilgiyi almaya başlıyordu. İşte burada da videomuzun başındaki soruya geliyoruz. Vampire The Masquerade Bloodlines neden dünyanın en iyi RPG oyunu? Oyunu oynayan insanların bunun klasik bir RPG oyunu olmadığını fark etmesi çok uzun sürmedi. Çünkü oyun diyalog olarak o kadar detaylıydı ki yaptığınız her bir seçimin konuştuğunuz karakterlerle ilişkilerinizi, oyunun gidişatını ve hatta görevlerin gidişatını bile değiştirdiğini fark ettiler. Kafanızda kuramadıysanız mesela size şöyle bir örnek vereyim. Oyunda sahile gittiniz ve birkaç insanla karşılaştınız. Aralarında E adında birisi size Lily adında birini ne kadar özlediğini fakat kendisini vampire çevirdiği için ona bir yandan kızgın olduğunu fakat yanında olmasını istediğini söylüyor. Siz de bu arkadaşa isterseniz yardım edebiliyorsunuz, isterseniz görmezden gelip yolunuza devam edebiliyorsunuz. Fakat görmezden gelirseniz çok büyük bir yan görevi kaçırmış olacaksınız. Bu yan görevler öyle Ubisoft oyunlarındaki gibi git bir yeri ele geçir veya Yakuza'daki bazı yan görevler gibi git şurada 2-3 adam döv ya da bana şunu getir gibi bir görev değil, hayır. Bu aldığımız görev ana hikayeden daha detaylı ve arka plan hikayesi sağlam olan bir görev. Görevi kabul ettiniz diyelim. Size restorana gitmeniz gerektiğini ve Lily'nin bir aralar orada olduğunu, belki de orada takılan birkaç kişinin Lily hakkında bir bilgisi olabileceğini söylüyor karakterimiz. Siz de koyuluyorsunuz restoran yoluna. Restorana gittiğinizde yaşlı hanımefendiyle konuşursanız ve Lily'yi tarif ederseniz size çantasını burada unuttuğunu ve gördüğünde ona çantasını geri vermenizi rica ederek çantasını veriyor. Çantayı açtığınızda içinden çıkan anahtarla eğer otoparka gidip Lily'nin arabasını bulup bagajı açarsanız Lily'nin günlüğüyle karşılaşıyorsunuz. Lily günlüğüne Almanya'dan turist olarak gelen birisiyle birkaç gece vakit geçirdiğini, onunla bir şeyler yaşadığını fakat onunla geçirdiği vakitten sonra 4 gündür bir şey yemediğini açıklıyor. Sonrasında ise Alman turist tarafından terk edildiğini ve bir zaman sonra sahilde tanıştığımız E ile görüştüğünü ve E'yi Almanya'dan gelen turistten daha çok sevdiğini, daha önce kimseye bu kadar ilgi duymadığını yazıyor. Burada mesela Lily hakkında E ile tanışmadan önceki arka plan hikayesini çok güzel bir şekilde alıyoruz. Her neyse, E ile de vakit geçirdikten sonra sevişirken yanlışlıkla boynunu ısırdığını Ve aç olduğunu, yanlışlıkla da fazla kan içtiğini, sonrasında ise İ'nin ölmesini istemediğinden kaynaklı onu vampire çevirdiğini söylüyor. Bu olayın daha fazla yaşanmasını istemediğinden kaynaklı da yakınlardaki bir hastaneden kan torbaları satın aldığını ve insanları ısırmayıp sadece hastanedeki kan torbalarından satın alıp içtiğini söylüyor. Hastaneye gittiğinizde bodrum katına inerseniz kan bankası adında bir yere ulaşıyorsunuz ve sizi bir hemşire karşılıyor. Bu hemşire daha önceden vampirlerle işbirliği yapmış olduğu için sizin vampir olduğunuzu hemencecik anlıyor ve buna göre bir diyalog çıkıyor. İçeri girdiğinizde bir doktorla karşılaşıyorsunuz ve eğer kendisine zor kullanırsanız şifreyi öğreniyorsunuz. Ve gizli bir geçit açtıktan sonra sandalyede kelepçelenmiş kanlar içinde Lily'yi buluyorsunuz. Aslında sevdiği insanın neredeyse ölümüne sebep olduğundan kaynaklı pişman olduğu hastaneye gittiği için hastane çalışanları tarafından kaçırılmıştı. Ve siz onu kurtardınız veya yarı yolda bıraktınız. Aslında tamamen sizin tercihlerinizle işliyor. İ'nin kendisini çok özlediğini ve artık nefret etmediğini ve sahilde görüşebileceklerini söylediğinizde de gerçekten tatmin oluyorsunuz. İyi ki de sahildeki o adamla konuşmuşum ve iyi ki de bu görevi bu kadar irdelemişim diyorsunuz. İşte bahsettiğim RPG öğesi bu. Sadece bir konuşmayla neredeyse bir saat süren bir göreve giden yolculuk. Üstelik istediğiniz gibi bu görevi değiştirebiliyorsunuz. Ve öyle dandik bir görev de değil yani gerçekten kendi ayakları üzerinde durabilen bir hikaye var burada. Vampire The Masquerade Bloodlines bu yüzden çok seviliyor. Anlattıklarım size birazcık karmaşık gelmiş olabilir. Lokantaya gidip nasıl anahtarı bulup arabasını bulup ondan sonra hastaneye gidebilirim ki diye sorabilirsiniz. İşte bölüm dizaynı. Adamlar o kadar güzel bir bölüm dizaynı yapmış ki sadece size anahtar kelimeleri verip görevi tamamlamanıza yardımcı oluyor. Ve günümüz oyunlarındaki gibi sizlere sarı bir işaretle bunu göstermiyor. Kendiniz düşünüyorsunuz, kendiniz çözüyorsunuz. Sonunda da ödülünüzü alıyorsunuz. Bölüm dizaynı, oyun dizaynı diye işte ben buna derim. Hiçbir yardımcı araç olmadan sadece basit bir cümleyle bütün bir görevi tamamlatabilmek takdire değer gerçekten. Eğer bu anlattıklarım sizi oyuna çekmediyse oyunun klan sistemine de değinmem gerekiyor. Oyunda 7 adet farklı klanımız mevcut. Bu 7 klanın her biri oyuna farklı bir yaklaşım sağlamanıza yarıyor. Bu klanlar sırasıyla Brujah, Gangrel, Malkavian, Nosferatu, Toreador, Tremere ve Ventrue. Eğer bu klanlar arasından Nosferatu veya Malkavian seçerseniz oyun tamamen değişiyor. Adamlar Malkavian klanına özel oyunun diyaloglarını en baştan yazmış. Malkavianlar deli olduğu için kendileri bile ne dediklerini anlamıyorlar ve diyaloglarınız tamamen Malkavian'a ait olarak değişiyor. Diğer vampirler sizin Malkavian olduğunuzu anladığında sizi kullanmaya çalışıyor. Hatta bazen acıyor, bazen de hiç ciddiye bile almıyor.
What? <laughs> Oh, man. And you're a goddamn Malkavian, too. Wow. You really are fucked.
Bu da yetmediyse eğer Malkavian oynuyorsanız oyun sadece diyaloglar açısından değil gidişat olarak da değişiyor. Mesela normal bir oynanışta televizyonunuzu açtığınızda bir haber spikerinin haber sunduğunu görürken Malkavian oynadığınızda haber spikeri bizzat sizinle konuşmaya ve size sorular sormaya başlıyor.
Heard anything? Kind of musky. Did you hear the one about the tuna and the chef?
Deliliğiniz o kadar güçlü ki kafanızdan bir şeyler uyduruyor ve haber spikerinin sizinle konuştuğunu sanıyorsunuz. Ya da yolda yürürken dur tabelası gördüğünüzde tabela ile hayır sen dur diye tartışabiliyorsunuz mesela. Bunlar sadece birkaç örnek. Oyunda Malkavian olarak oynadığınızda değişen çok şey var fakat en ilgi çekici olanlar bunlar. Adamlar bildiğiniz oyunu ikinci kere yazmış. Eğer Nosferatu seçerseniz de Nosferatu'lar tip olarak insanlara benzemediğinden, daha çok bir canavara benzediğinden kaynaklı insanların içerisinde gezemiyorsunuz. Ve bu da Masquerade yasalarını ihlal etmeniz anlamına geliyor. Hatta Nosferatu oynarsanız kızların hiçbiri size yaklaşmıyor, konuşmak bile istemiyor. Tıpkı gerçek hayattaki gibi.
Huh? Don't move. Yeah, what'll it be? Lord! Oh, sweet Jesus! Oh!
Eğer insanlar sizin varlığınızı öğrenirse Masquerade yasası ihlali yapmış oluyorsunuz ve eğer oyunda toplamda 5 adet Masquerade yasası ihlal ederseniz idam ediliyorsunuz ve oyun bitiyor. Anlayacağınız, eğer Nosferatu oynayacaksanız gözden uzak yerlerde vakit geçirmeniz gerekiyor ve görülmemeniz gerekiyor. Kanalizasyonlarda yaşamanız gerekiyor. Yani oyunu en az bir kere normal bir şekilde bitirdikten sonra Malkavian veya Nosferatu oynamanız gerekiyor. Çünkü Malkavian'ın arkasında yatan delilik rastgele eventlerden oluşan bir delilik değil, hayır. Oyunu bitirdiğinizde öğrenmeniz gereken şeyleri öğreniyorsunuz Malkavian oynadığınızda. Bu yüzden de ilk defa Malkavian oynadığınızda öğrendiğiniz şeylerden bir şeyler anlamamanız veya diyalogların anlamsız gelmesi gayet normal oluyor. İşte bu yüzden Vampire The Masquerade Bloodlines sizi dünyasına çekiyor ve bir daha çıkmamanızı sağlıyor. Çünkü gerçek hissettiriyor. Bu yüzden Vampire The Masquerade Bloodlines bence dünyanın en iyi RPG oyunu. Günümüz oyunları bizi o tembelliğe o kadar alıştırıyor ki gözümüzün önündeki şeyleri göremez hale geliyoruz. Her şeyin önümüze sunulmasını istiyoruz. Araştırma diye bir şey kalmamış artık. Serisinden halledelim de bitsin istiyoruz. Eğlenceye veya keşfe artık bakmıyoruz. Günümüz oyunlarının işte tam olarak problemi bu. Ve belki de oyunlardan sıkılmanızın en büyük etmeni bu. Neden 2018 yılında Red Dead Redemption 2 bir başyapıt olarak anılıyor mesela? Çünkü aynı Vampire The Masquerade Bloodlines'ın kullandığı formülü uyguluyor. Ondan dolayı. Yolda atınızda gidiyorsunuz ve bir anda hiç beklemediğiniz bir hikayenin içinde buluyorsunuz kendinizi. Mutlaka yaşamışsınızdır eğer oyunu oynadıysanız. İşte bu sistem oyuncuları gerçekten içine çekiyor. Umarım Vampire'ın kullandığı bu formülü diğer oyunlarda da görürüz ve Vampire gibi bir sürü oyun görürüz. Bir de umarım ikinci bir System Shock kriptikliği vakası yaşamayız. Tek temennim budur yani. Ayrıca değinmeden edemeyeceğim, oyunun seslendirmeleri şu ana kadar gördüğüm en iyi seslendirmelere sahip diyebilirim. 2004 yılında bu denli profesyonel bir seslendirme hala günümüz oyunlarındaki seslendirmeyle yarışacak derecede. Hele o Assassin's Creed'leri gördükten sonra, o böyle boktan Arap aksanıyla konuştuklarında ve hiç Arap aksanına benzememesiyle birlikte o kadar kötü ki Assassin's Creed oyunları. Mesela Vampire The Masquerade Bloodlines'ın seslendirmelerinden şöyle ufak örnekler göstereyim sizlere.
Damn, man, don't be sneaking up on a brother with your crackhead skin disease test tube baby looking ass. Damn near shit my pants. I don't sell no soap, so what the hell you want?
Hello, young Cainite. I see your face is not so lifeless. Your nerves not so deadened that you cannot express shock.
Welcome to Sang's Herbal Remedies. I am Sang. How may I assist you? Selling remedies is honest work. I came to America after discharge from Chinese Herbal Remedies Forces to help aging parents with store. Definitely, I am now American citizen. God bless the Allegiance flag.
Anlayacağınız, eğer 2004 yılında çıkmış Vampire The Masquerade Bloodlines'ı hala oynamadıysanız gerek hikayesi olsun, gerek atmosferi olsun, gerek dünyası olsun bence en iyi oyunlardan birisi. Ve sizin de bunu deneyimlemenizi istiyorum açıkçası. Eğer oynamak isterseniz diye Unofficial Patch'in linkini açıklamaya bırakıyorum ve sizlere iyi oyunlar diliyorum. İndirin abi ve kendinizi o görkemli vampir dünyasında kaybedin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Vampir temasını seviyorsanız ve düzgün bir oyun yok piyasada diye kahroluyorsanız Vampire size ilaç gibi gelecek. Eğer oyunu oynamadıysanız da mutlaka oynayın. Oyunu oynamadan kesinlikle yorum yapmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü Vampire gerçekten sadece bir oyun değil, bir deneyim.